Narı var, bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var.
Merhabalar sevgili dostlarım. Bir Avuç Şiir grubunun güzel insanları, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Güzel bir şiir akşamında sizlerle beraberiz sevgili dostlarım.
Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Benim merak
Bugün size Artvinli bir şairimizi getiriyorum sevgili dostlarım.
benim merak gözlemi gurbete yollamışlar.
Artvin Murgul'dan Fatma Dila Reyhan geliyor sevgili dostlarım bugün size. Fatma Dila Reyhan Murgullu dostlarım. Doğu Karadeniz bölgesinde Artvin ilinin bakırıyla, delikli şelalesiyle ünlü Vadi ilçesinde, vadi içinde bir ilçesinden geliyor.
Yazılmışım, ister al ister alma, alnına yazılmışım.
Kökü Murgul'dan Fatma Dila Reyhan. Bir Murgul kızı Fatma Dila Reyhan diyor ki, yıllarca çalışıp kendini yordu. Her zaman aktifken kesildi hızı. Ömrüne sevgiden elbise ördü. Sorarlarsa deyin bir Murgul kızı. Hemşerilerini kardeşi sayan, memleket deyip de memleket duyan, Fatmacan ha gayret, birazcık dayan, sorarlarsa deyin bir Murgul kızı, sorarlarsa deyin bir Murgul kızı. Evet sevgili dostlarım, güzel insanlar. Evet, merhabalar efendim. Geceniz güzel olsun. Güzel bir şiir akşamında, Bir Avuç Şiir grubunda sizlerle beraber olabilmek için bugünü, bu saati heyecanla bekledim ben de sevgili dostlarım. Sevgili arkadaşlarım Alev Hanım, Latife Hanım, Ali Bey, Fatma Dila Reyhan, Gülay Kütük bizi dinliyorlar. Ne kadar güzel izliyorlar. Sağ olun, var olun efendim. İyi ki varsınız. Hoşluklar getirdiniz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, iyi geceler. Güzel bir şiir akşamı olsun diliyorum. Fatma Dila Reyhan arkadaşımız Şiirleriyle sosyal medyadan tanıdığımız, benim zaman zaman telefon sohbetlerinde bulunduğum bir güzel yürek sevgili dostlarım. Fatma Dila Reyhan'ın şöyle hayatıyla ilgili neler söyleyeceğiz? Benim heyecanımı hoş görün, ben çok heyecanlanıyorum. Sağ olun, var olun, hepiniz hoş geldiniz. Grup yönetimim sağ olsunlar, sizlerle ilgilenecekler. Sevgili Fatma Dila Reyhan arkadaşım, sorulara hazır olun, size sorular yöneltilecek. Ve ben şimdi diyorum ki Fatma Dila Reyhan kimdir efendim? Fatma Can deriz biz ona. Öyle bir candır çünkü. Bursa'da ikamet ediyor ama şöyle otu çek köküne bak derler. Kökü çekince karşımıza Murgul geliyor, Artvin geliyor ve işte biz de onun için Atabarı'yla karşıladık şairimizi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılı öncesi sevgili dostlar, Murgul Akantaş köyü doğumlu. bin dokuz yüz altmış bir olsa da nüfusa altmış dört yılında kaydolmuş ve Uludağ Tıp Fakültesi yirmi yıl dokuz ay üzerinden devlet memuru, sağlık emekçisi, emekli hemşire, ön lisans programı mezunu arkadaşımız. Ne güzel okuma yolunda ne kadar güzel adımlar atmış. Gurur duyuyoruz efendim çalışan kadınlarımızla. Evet, iki bin dört emeklisi Fatma Dila Reyhan. O günden bu yana aktif part-time sağlık kabini, sağlık ocağı, özel hasta bakımı da dahil kısa süreli mesleğe devam etmek beni oyalamış, mesleğimi terk edememiş bulunuyorum diyor. Terk etmeyin zaten. Bazı meslekler vardır. Hiçbir zaman o mesleklerden emekli olunmaz sevgili dostum. İşte sizin mesleğiniz de öyle bir meslek. Ben şimdi sevgili dostlarım Fatma Dila Reyhan'ın bir şiirini sizlere sunmak istiyorum müsaadelerinizle ve hep birlikte şöyle bir Fatma Dila Hanım'la birlikte sevgili dostlarım bir gidelim Artvin'e. Beni Artvin'e götürün diyor sevgili arkadaşımız. Evet, bakalım efendim. Beste yorum Mustafa Bilir, Bağlama Aşık Obalı.
Hasret yine vurdu başa, beni Artvin'e götürün. Belki çıkamam bu kışa,
beni Artvin'e götürün. Gidenler geri gelmiyor, ne yapsam çilem dolmuyor, gurbette yüzüm gülmüyor, beni Artvin'e götürün. Gidenler geri gelmiyor, ne yapsam çilem dolmuyor, gurbette yüzüm gülmüyor, beni Artvin'e götürün. Yolda bulmadım canımı, bu sevdanın yok tanımı, ruhum çıksa da tenimi, beni Artvin'e götürün. Fatma canım derdim büyük, yaramın kabuğu soyup, gözyaşımda yüzer kayık, beni Artvin'e götürün. Fatma canım derdim büyük, yaramın kabuğu soyuk, gözyaşımda yüzer kayık, beni Artvin'e götürün. Fatma canım derdim büyük, yaramın kabuğu soyuk, gözyaşımda yüzer kayık, beni Artvin'e götürün.
Evet sevgili dostlarım, Fatmacan bizi Artvin'e götürür belki bir gün. Olur ha sevgili dostlar, belki buluşuruz, hep birlikte gideriz Artvin'e ve Fatmacan dostumun da dileği yerine gelir sevgili dostlarım. Evet, yayında bizimle olan dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Sevgili Bekir Dağsever, İsmail Gökçe, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz ve yönetimdeki arkadaşlarımız sağ olun, var olun değerli dostlarım. Evet, bir Fatma Dila Reyhan uçuk kaçık bir hayal şiiriyle yine sizlerle oluyor. Hayallerim çok uçuk. Kimsede var mı bilmem. Tutsan kanatlarımdan çıkarsın gökyüzüne. Orada mutlu olsak asla bir şeyden yılmam. Tek hece ses çıkarmam inmesem yeryüzüne.
Ben kendimle dost isem, bunda payın çok senin. Aşk sözlerim tam hedef yüreğine ok senin. Ben ezelden yanmışım, asla suçun yok senin. Yürek yakan gizimi yalnız sen sor yüzüme. Uzağında kalsam da sade beni bil canan. Öten bülbülüm ol gel lebim üstüne konan. Bir sevda ateşidir yalnız içimde yanan. İstersen topla savur, közlerden kor yüzüme. Fatmacan gel ne olur, gamı kederi bırak. Ara sıra da olsa kalbine şiirle ak. Sevgi ise tek derdin, gözümün içine bak. Mutlu etmezsem eğer, bakamam yar yüzüne. Mutlu etmezsem eğer, bakamam yar yüzüne. Fatma Dila Reyhan. Evet sevgili dostlarım, çok güzel bir sevda şiiriydi. Teşekkür ediyoruz. Kalemi daim yazsın sevgili arkadaşımızın. Evet sevgili dostlarım, Fatma Dila Reyhan'ın edebi hayatıyla ilgili neler söyleyeceğiz? Şairimiz bize şu bilgileri söylemiş. Evet, yayının arasına kedim geldi. Evet. Diyor ki şairimiz edebi hayatıyla ilgili, edebiyat bende çok eskiye dayanır. İlkokuldan sonra bütün okullarda, ilkokul, ortaokuldan sonra, ilkokuldan sonra ortaokul, lise ve üniversitede edebiyat, kompozisyon, şiir, kültürel faaliyetler, müzik, tiyatro dahil, şimdilerde de koro çalışmaları var şairimizin. Birkaç dergide şiir paylaşımım oldu. dört beş antolojide şiirlerim paylaşıldı. Artvin Kültür Sanat Ustaları Aksu Grubu ve Derneği üyesiyim diyor şairimiz. Ve ilk şiir kitabım Hayal Ötesi iki bin yirmi Kasım ayında okuyucularıyla buluştu. Şiirlerimde diyor şairimiz daha çok özlem, kırgınlık, sitem, memleket özlemi ağırlıkta. Taşlama temalı şiirlerim de bulunmaktadır. İkinci kitabım için çalışmalarım sürüyor. Bir iki ay sonrası için programı yapıldı. Bütün sanatsal etkinlikler ilgimi çeker. Kimilerinde çok başarılı olamasam da vazgeçmeyip üstüne giderek kendimi geliştirmeye, devam etmeye tercih ediyorum diyor şairimiz. Kimseyle yarışmam diyor. Kendisiyle yarışıyor çünkü şairimiz ve hayat felsefem bütün canlara sevgi, sevgi ve saygı. Dolayısıyla iyi bir hayvan severim diyor şairimiz. Çünkü insanı seven hayvanı da sever sevgili dostlarım. Şairimiz iki yetişkin erkek çocuk annesi ve hayatına Bursa'da devam etmekte. Gerçekten bu yazılan yorumları ben yayını sürdürürken okuyamıyorum ama şöyle bir e, gözümün önünden geçiyor sevgili dostlarım ki bütün bu yorumları Fatma Dila Reyhan arkadaşım elbette değerlendirecek ve mutlu olacaktır eminim. Çünkü çok güzel yorumlar geliyor kendisine ve sinme sen dostum diyor. Bu kadar dost gönüllü, canı gönülden dostlarına sarılan bir arkadaşımızın şiiri. Sinme sen dostum. Dilini kilitle. Dilini kilitle, sil hafızandan. Kötünün adını anma sen dostum. Kötünün adını anma sen. Faydasız ilimden ve lafazandan uzak dur. Sözüne kanma sen dostum. Çok arsız, edepsiz kullar tanırsın. Onların yerine sen utanırsın. Her ademi iyi insan sanırsın. Herkesi sen gibi sanma sen dostum. Herkesi sen gibi sanma. Güçlüden tırsarak güçsüzü yenme. İkilik oynayıp kendini germe. Bu çarpık düzenin dişine girme. Yalama yaptırıp dönme sen dostum. Şişeden medetle içip azanın, eleştirilince bakıp kızanın, haksız kazanç elde edip gezenin önünde secdeyle sinmesen dostum. Fatmacan, Fatmacan, kimseden dilenme aman.
Dile dolayıp da ederler duman. Bak sonra iş işten geçtiği zaman dönüp de geçmişe yanma sen dostum. Dönüp de geçmişe yanma sen dostum. Evet, dostu olmaktan mutlu olduğum bir kalem Fatma Dila Reyhan ve sevgili dostlarım, değerli Bir Avuç Şiir grubu üyelerimiz, bizler her hafta çarşamba günleri sizlerin şiirlerine ses olurken öylesi güzel bir bütünleşme ve kaynaşma içindeyiz ki bu anlatılmaz ancak yaşanır sevgili dostlarım. Ve şairimizin yayınımızdaki dördüncü şiiri Solar Gidersin. Solar Gidersin. Hayatı anlamaz, zorla gülersen, kalan dişlerini biler gidersin. Bedenini yorup halsiz kalırsan, cihanı dar eder, yılar gidersin. Vitesi gayesiz geri alırsan, idrak edemeyip boşa dolarsan, değer veren değil alan olursan, bir başına, bir başına öyle solar gidersin. Sevda ateşini boşa yakarsan, elin atı ile yola çıkarsan, bilerek, bilerek birinde gönül yıkarsan, saçını başını yolar gidersin. Güvenip, güvenip verirsen elini ele, kendini düşürmez yürürsen sele, asla açılmayan dikenli yola şimdi böyle boş boş dalar gidersin. Fatmacan, neşeye boş ver sen dersen, kederi gönlüne mihman edersen, yaşanmış yıllara bedel ödersen, kendi namazını kılar gidersin. Fatma Dila Reyhan. Sevgili dostlarım, Hece şiirini çok güzel kullanıyor Fatma Dila Reyhan. Şöyle bir baktığımda kafiyeleriyle, ölçüsüyle, durağıyla çok güzel bir hece şairi ve Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın halk şairlerinden olan Fatma Dila Reyhan arkadaşımızın yayınımızdaki benim seslendirdiğim şiirler üç tane ve sesli şiirlerin sonuncusu Doğan Balyemez bestesi ve yorumuyla bir şiir daha geliyor ve bu şiirle yayınımızı noktalıyoruz. Fatma Dila Hanım'a veda edeceğiz bu şiirle sevgili dostum. Evet, Bir Avuç Şiir Yönetimi olarak Mehmet Emin Turgut, Ali Turgut, Gülay Kütük, İnce Yiğitel, Nevin Aktekin, Gül Fırat, Alev Söylemez Sonerler ve ben Serap Demirtürk, sevgili Fatma Dila Reyhan dostumuza yeni kitabının hazırlıklarında bol şans diliyorum ve okuru bol olsun diyorum ve yayınımızı izleyen ve izleyecek olan tüm grup arkadaşlarımıza sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum tüm yönetim adına sevgili dostlarım. Ve sevgili dostlarım, şimdi Söndürme Gönül diyor Fatma Dila Reyhan'ın seslendirilmiş, bestelenmiş bir eseri sevgili dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın ve şu anda Fatma Dila Reyhan'la kalın.
Hor bakıp dünyaya fanidir diye, hüzünleri kalbe indirme gönül.
Doğan Balyemez beyefendiye tebriklerimizi gönderiyoruz.
Mutlu olmak varken ağlamak niye?
Evet, beni Artvin'e götürün çıkıyor ama biz Artvin'e sonra birlikte gideceğiz şairimizle. Tekrar aynı türkümüze, şarkımıza döndük. Kusura bakmayın.
Hasret yine vurdu başa, beni Artvin'e götürün. Belki çıkamam bu kışa, beni Artvin'e götürün. Gidenler geri gelmiyor, ne yapsam çilem dolmuyor, gurbette yüzüm gülmüyor, beni Artvin'e götürün. Gidenler geri gelmiyor, ne yapsam çilem dolmuyor, gurbette yüzüm gülmüyor, beni Artvin'e götürün.
Sevgili dostlar, Fatma Dila Reyhan'ın Söndürme Gönül bestesine tekrar dönüyoruz. Teknik bir hata oldu. Buyurun efendim. Ama Artvin'e gideceğiz dostlar.
Hor bakıp dünyaya, fanidir diye, hüzünleri kalbe indirme gönül. Mutlu olmak varken ağlamak niye? Dert üstüne derdi indirme gönül. Dert üstüne derdi indirme gönül. Umudu yenile, büyüt bendinde. İnanmayacaksın belki kendinde. Mutluluğun yönü yine kendinde. Mutsuzluğa doğru döndürme gönül. Mutsuzluğa doğru döndürme gönül.
Önümüzdeki hafta başka bir şairimizin tanıtımında olmak ve sizlerle buluşabilmek umuduyla sevgili dostlarım, Bir Avuç Şiir grubu olarak size sevgiler, saygılar ve güzellikler diliyorum. Haftaya yeniden görüşmek üzere efendim.
Fitil yağlasın kalbinin teri.
Aşkın fenerini söndürme gönül. Aşkın fenerini söndürme gönül.
Fatma canımızdan sevgi dolu nice şiirler bekliyoruz.
Kendini içeriden çekip hesaba, metaneti feda etme asaba. Fatma can duyguyu vurup nisaba, yurduna baykuşlar kondurma gönül. Yurduna baykuşlar kondurma gönül. Yurduna baykuşlar kondurma gönül. Yurduna baykuşlar kondurma gönül.
Hoşça kalın, dostça kalın.